Bir asır, tam 100 yıl. Geçen bu zamanda pek çok şey değişti. Zevklerimizle beraber kıyafetlerimiz değişti. Tek katlı evlerimiz değişti. Masa başında dinlediğimiz müzikler değişti. Gelişen teknolojiyle araçlarımız değişti. Ürettiğimiz yakıtlarımız, motor yağlarımız değişti. Zaman içinde nasıl göründüğümüz bile değişti. Fakat bu 100 senede bazı şeyler hiç değişmedi. Onun istediği gibi dürüst, azimli, çalışkan nesiller için çabamız hiç değişmedi. Üretime olan desteğimiz, zor günde birlik olmanın gücüne olan inancımız, hayata bağlanma tutkumuz, kültürleri birbirine bağlayan bu eşsiz coğrafyaya bağlılığımız ve en çok da Ulu Önder Atatürk'ün bizdeki yeri hiç değişmedi. Bizim Cumhuriyete olan sevgimiz asırlar geçse de asla değişmez. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.